Hey baby hey hoş geldiniz hoş geldiniz hoş geldiniz. Nasıl gidiyor arkadaşlar? Bizim bir serimiz vardı unuttunuz mu? Artık o işte geri döndü. Cellat serisi çekeceğim. Cellat şey cringe videoları izledik falan filan. Ya ulan inlemeyin artık. Ya bak ben şimdi bunu YouTube atacağım mesela. Beni yanlış anlayacaklar kanka. Allah Tamı tamına bir yıllardan sonra sizi bu işkenceyi yapmaya tekrardan başladım. Bu işkenceyi size uzun uzun zamanlar yapmıyordum. Hazır mısınız? Ya, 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 ya. Allah kahretsin. <gülüyor> <gülüyor> Hazır mıyız? İstemiyoruz. Yalan atıyorsunuz, istiyorsunuz. Hepiniz bunu istiyorsunuz. Evet, başlıyoruz arkadaşlar. <laughs> bu direkt başlamış bu arada. <laughs> bu direkt Sun çekmiş sıra sende nasıl yani cemri cemrinin tükü mü var 3 mı önden cemre'ye so, oğlum Kaç yaşında lan bunlar? Şöyle düşünüyorum şimdi Büyük bir insanın Yani yaşı büyük bir insanın 18-19 yaşındaki bir insanın cemmi veya cellat falan olacağını hiç düşünmüyorum Ortalama 13-14 yaşında bunlar veya 12 de olabilir 9 da olabilir çünkü hiç güvenemiyorum 9 veya 12 yaş aralığında Bu yaratıcılar nasıl sahip olabiliyor cinsel anlamda? Nasıl yani? Nasıl yazabilirsin ya bunu? Lan Atakan'ın çünkü kalkmıyor daha. Sizin nasıl kalkıyor bunları hayal ediyorsunuz? Ah oha ya ah ıh. <laughs> Ellerimi çıkardım duşu, duş almaya başladık. Arkada koyduğum müziğe bak. Müziği. Bak bu direkt 2 saat yapmaktan başlamış bak. Ya o, nereden biliyorsun kalkmadığını şimdi sokacağım sana. Ben bilirim hocam. <laughs> Youtube'daki arkadaşlar. Arkadaşlarım. Hoş geldiniz. Sizleri Twitch'e bekliyorum bakın. Twitch'te daha nezik bir ortam var. Bekliyorum sizi. Ekran, ekran çıkan chat Twitch chat'i. Bekliyoruz. Hop. <laughs> Bura Foster bir abonelik almış. ikinci yayını kutluyor. Ve Hype Train başlatmış arkadaşlar. Hype Train'e destek olmak ister misiniz? Hype Train'imizi çuf çuf yapalım. 2 saat yaparlar. Arka, arkaya da tan koymuş müzik. Şuraya bak? <laughs> Bu müzikte insanlar da şey yapıyor. Sen kalabalıklar için yok. Kapattım müziği artık. Evet, duşa girmeye başladılar. Tamam. Oh. Ne yapmış? <laughs> ay. Kim atıyor lan bunları atmayın. Sakın atmayın bir daha. Ay ay Duşta dayanamaz. Cem'in dudağına yapışır. Anla kim? Karşılık verin. <laughs> <laughs> 5 dakika öpüşürler. Abi dakika dur lan. Cem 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 hızlı çıktı evet. Evet devam edelim. Oha değil mi? İnanamadınız değil mi? Bim'den aldım. Ben de enerjikçe Black Eagle. Ay o çok kötü lan. O çok kötü. Emo XXI ya. Hoş geldin. Hatta arkadaşlar. Bugünkü yayını. Ya artık inlemeyin ya. duş alıp uyurlar. Şimdi uykudan uyuyup bir daha kesin. Kesin böyle olur bak iyi izleyin. Ha sabah olmuş bu sefer. Allah'tan gece yapmamışlar. <laughs> Fesatlık, muz, cizi, şeftali aşırı patlıcan. Senin... Küçükler izlemesin diyor. Kendisi ki 14 yaşında kanka. Böyle bir şey olabilir mi ya? Evet. Böyle bir şey olabilir mi ya? Ben seviyorum seni de. Ney? Bir dakika kaçıncı? 5 dakikada bitirsem bilgisayar... Sonunda evden çıkabildiğim. Bu kim? Bunu bilen var mı? Bu kim? Uçlu, sen, sen, ne oldu ki kanka? Kürşat'ta bir güzel... O herkes Kürşat'ta soksak... ...can atıyor. Neyse başka ne yaptınız? Oğlum bunlar bu senaryoları kim yazıyor? O sırada Kürşat gelir. Edaymış ismi tamam. Efendim. Bir anda dudaklarına yapışmış değil mi? Kükü Eda'nın boynun delicesini yalıyor Eda'nın boynunu emerek moro. Ah ah oh ah oh ah ah acıyor. Ama çok ya hayır ya oğlum. Ya kanka ben bunu niye ses okudum? Arkadaşlar yapmayın. Yapmayın yok yok yapmayın yapmayın Hayır <laughs> Hayır yapmayın lütfen yapmayın yapmayın ne olur Atakan gel lan sen, sen de seslendireceksin gel buraya Ya bu beni iğrençliğe çekeceksiniz zorla değil mi aman Çekeceğim evet çekeceğim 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 Allah kahretsin ne diyeyim ki hadi aç ha, ekran Tamam Bana hadi bak. okuyacaksın şimdi hazır mısın oku bunu ee, Bunu okuyacağım oğlum Tesla Taylan yok mu bu değil mi Tesla Taylan değil mi bu Bu Tesla Taylan mı Sen ne Kürşat'a Tesla Taylan mı dedin ona benzettim özür dilerim. Ben ne? Ona... Seni Oğlum ben TikTok camiasına hakim değilim ki. Bana ne yapıyorsun TikTok'tan? Hadi Atakan hadi seslendir hadi. Şey sendir, hadi. Tabi bizde tamamdır. Dur mikrofonu yakınlaştıracağım. Tabi yük alacaksın. Gel buraya sen de. yola. Atakan. <laughs> Atakan düşünsenize Atakan yataktayken de böyle şeyler söylüyor. Onu... Ya biz... İner a iner. <laughs> dümdüz okudum öyle. Adama dedi adam sadece dümdüz okumasını istedim. Adam şey böyle oradaki şeye girmeye, role girmeye çalışıyor. Anladın mı? Oğlum eli... Tamam burayı sen yapacaksın ha. Hayır. Ya ben niye kuruyu canlandırıyorum ya? Efsini <laughs> sen okuyacaksın. ben canlandırma Bahçeden yok. Aa yok. Canlandırma, canlandırma yok. Ben... Canlandırma yok hocam. Aa tamam. Tım... üstümde zıpla. Atakan. Rol yapmana gerek yok. <laughs> Oğlum bırak işte. Sokaklar sakin, geceler kara.